Gururunu birlikte yaşadığımız bu özel günde sizleri aramızda görmekten büyük bir mutluluk duyuyorum. Bu mübarek ayın herkese sağlık, huzur, bereket getirmesini, dualarımızın kabul olmasını diliyor. İftar programımıza katılmanızdan dolayı hepinize ayrıca teşekkür ediyorum. İftar duasını yapmak üzere mesai arkadaşımız Serkan Yüzgüllü'yü davet ediyorum. Allah kabul etsin.
Evet, hoş geldiniz tekrardan. Amin diyelim inşallah. Amin. Allahümme leke sümtü ve bike amentü ve aleyhi tevekkeltü ve rızıka eftardu savma kadın neveytü. Afiyet olsun.